Köpekler genelde insanlarla uyum içerisindedir. Çoğu köpek insanlara karşı saldırgan tutumlar sergilemezken bazı köpekler yetiştirilme tarzları ve içgüdüleri gereği insanlara saldırabilir. Özellikle birazdan göreceğiniz köpek türleri saldırmaya daha meyilli türlerdir. İşte asi ve saldırgan gözüken ve gördüğünüzde yönünüzü değiştirebileceğiniz 10 köpek türü. Cesur ve korkusuz bir köpek türü olan Bull Terrier sahibine oldukça düşkündür. Surat şekli gereği birçok insan bu köpek türünden korkmaktadır. Bull Terrier dikkat edilmesi gereken bir köpek türüdür. Çünkü eğer bu köpek kızarsa gözü hiçbir şeyi görmez. Köpeğin yanına yaklaşan yabancıların bu konuya dikkat etmesi gerekir. Çünkü zaman zaman başına buyruk ve inatçı takılarak yakınlarındaki yabancılara saldırgan tavırlar sergileyebilir. Boxer'ın kökeni Almanya'ya kadar dayanmaktadır. Boxer tarih boyunca çeşitli amaçlarla insanlar tarafından kullanıldı. Av, boğa dövüşleri ve araba çekmek bu amaçlardan sadece bazıları. Bekçi ve koruma köpeği olarak oldukça yaygın tercih edilir. Genelde enerjik bir yapıya sahip olan bu köpek türü çocuklarla ve aile üyeleriyle iyi anlaşabilmektedir. Genelde yanına gelen yabancıları zaman zaman pek sevmeyebilir ve savunmacı yönünü ön plana çıkarabilir. Rottweiler özellikle dış görünüşüyle ürpertici olan bir köpek türüdür. Bu köpek sert ve asi durmaktadır. Rottweiler cinsi köpekler koruma işini oldukça iyi yerine getirir ve gerektiğinde saldırgan olabilmektedir. Bu köpeğin bakışları bile ona bulaşmamanız için yeterli sebeplerden birisi. Cane Corso kökeni İtalya olan bir türdür. İtalya'da bekçilik ve av köpeği olarak uzun yıllar kullanılmıştır. Pek çok tarihi resimde ve heykelde geçmektedirler. Kas yapıları oldukça kuvvetli ve güçlüdür. Kısa ve parlak tüylere sahip olan bu tür eğitilebilir. Pek kavgacı olmasa da tehlike durumlarında hemen kendini ön plana çıkarır ve gerekeni yapar. Doberman'ın tarihi 19. yüzyılın sonlarına dayanmakta. Dobermanlar genel anlamda bir insana bağlı olmayı ve ona kendini adamayı çok severler. Doğaları gereği vahşi bir türdür. Koruma köpeği olma konusunda kusursuzdurlar. İz sürmede, bekçilik görevlerinde başarılıdırlar. Korumacı yapısından dolayı yaklaşırken dikkatli olmak gerekebilir.
1920 yılında Arjantin'de ortaya çıkan bu köpek ırkı Güney Amerika kökenli ilk av köpeği olarak bilinmektedir. İlk kez 1978 yılında Avusturya'ya getirilmiştir ve Avrupa'ya ilk kez bu şekilde girmiştir. Dogo Argentino oldukça saldırgan bir yapıya sahiptir. Bu özelliğinden dolayı da köpek dövüşlerinde kullanılır. Ayrıca domuz avlarında da kullanılmaktadır. Oldukça saldırgan olabilmesinden dolayı dikkatli olmak gerekmektedir. Avrupa'nın çeşitli yerlerinde bakımı özel izinlerle gerçekleşir. Tarihi 15. yüzyıla kadar dayanan bu köpek türü zaman içerisinde pek çok farklı türle melezlenmiştir. Geçmişten bugüne farklı türlerle melezlenmesi sonucu oldukça vahşi bir yapıya kavuşmuştur. Köpek dövüşlerinde çokça kullanılan bu türün bir süre sonra nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. 1980'li yıllarda ise tekrar yetiştirilmeye başlandı. Oldukça vahşi bir yapıya sahip olan bu tür yoğun bir koruma içgüdüsüne sahiptir. Ancak eğitilirse gayet uysal olabilir. İş koruma ve saldırma olduğunda hem oldukça güçlü hem de durdurulamazdır. Tibet Mastifi oldukça iri bir köpek ırkıdır. Kulakları V şeklinde olduğundan bu türün pek çok bölümünde duyma problemi yaşanır. Sahip olduğu yelesi yüzünden pek çok ırktan ayrılır. Ortalama 15 yıl yaşayan bu köpek türü oldukça zekidir. Bu sebeple güvenlik köpeği olarak da kullanılır. Tibet Mastifi'nin fiyatı ise oldukça pahalı. 2014 yılında satılan 11 aylık safkan bu Tibet aslanının fiyatı 2,4 milyon dolar. Pitbull tüm dünya çapında ün yapmış oldukça tehlikeli ve özgüvenli bir köpek türüdür. Saldırgan yapısı zaman zaman talihsiz olayların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Özellikle eğitim sürecinde saldırgan olarak yetiştirilmemesi gerekir. Sahibine oldukça bağlı olan pitbull, saldırgan hareketlerinden dolayı oldukça dikkat edilmesi gereken bir köpek türüdür. Kendi sahibini ve kendine ait her şeyi korumayı çok önemser. Bu yüzden bu köpeklerin yakınlarındayken dikkatli olmak gerekmektedir. Çünkü sinirlenirse karşısındakine zarar vermekten başka hiçbir şeye odaklanmazlar. Bu yüzden dikkat edilmelidir. Videomuzun bir numarasında hepimizin yakından tanıdığı kangal köpeği var. Kangal köpeği çoban köpeği olarak bilinse de bekçi köpeği olarak da nitelenir. Ülkemizin gururu olan bu köpek türü sahibine karşı oldukça yüksek bir sadakat besler. Korkusuz olması en önemli özelliğidir. Kurt, çakal gibi yabani hayvanlara karşı kendini ve etrafındakileri korumaktan bir an bile olsun çekinmez. Ailedekilere ve çocuklara karşı hiçbir zararı yoktur. Anadolu'nun pek çok şehrinde en çok tercih edilen köpek türlerinin başında gelir. Yemek konusunda seçicilik yapmaz, her ortama uyum sağlayabilir. Sizin bu köpekler arasında en çok korktuğunuz hangisidir? Cevaplarınızı yorum kısmında okuyor olacağız.
Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.